Merhaba, yeni başlayanlar için makale yazımı ve akademik yazma eğitimine hoş geldiniz. Bu bölümde genel anlamıyla bilimsel makale nedir, bilimsel makale neden yazılır ve bilimsel makale yazılırken nelere dikkat edilir, bilimsel makale yazmanın kriterleri nelerdir? Temel konular olarak bunlardan bahsedeceğiz. İçindekiler kısmına baktığımızda bilimsel yazımın doğası ve bilimsel araştırma süreci temel öğeleri, akademik dergilerdeki makalelerin bilimdeki yeri, bilimsel makale yazımı ve bilimsel makale yazımında dikkat edilecek kurallardan kısaca bahsedeceğiz. Birinci bölüm olarak bilimsel yazımın doğası ve bilimsel araştırma sürecinin temel öğeleriyle başlayacağız. Şimdi sunumumuzun başında genel ve tarihsel bir süreç içinde bilimsel makale kavramını ele alacağız. Yani bilimsel makale dediğimiz olay, bugün yazdığımız bilimsel makalelerin başlangıcı nereye dayanıyor? Neden bilimsel makale yazma ihtiyacı doğmuş? Bilimsel makaleler bir dönüşüm geçirmiş mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Araştırma problemini belirleme konusuna baktığımızda bilimsel araştırma yapma uygun bir problem alanı bulma konusu üzerinde temellenir. Problem alanı zayıf ise yapılan çalışma ya insanların ilgisini çekmeyecek veya insanlığa yararlı bir sonuç ortaya koymayacak. Bilim adamı araştırma problemini belirlerken değişik bilgi ve veri kaynaklarından yararlanabilir. Bunlar öncelikle gözlem yapma. Problem belirlemede en sık başvurulan yöntemdir. Hatırlarsanız iki tür gözlem vardı. Bunlardan ilki araştırma konusunun belirlenmesiyle ilgiliydi. Diğeri de araştırmanın yapılmasıyla ilgiliydi. Araştırma konusu belirlenirken yapılan gözlem plansız ve programsız olur. İşte burada ondan bahsediyoruz aslında. Araştırmacı çevresindeki olayları gözlemleyerek niçin, neden, nereden, ne zaman ve kimler, yani beş N bir K diyebiliriz biz buna problem çözme tekniklerinden. beş N bir K tekniğini uygulayarak, yani bu soruları sorarak bir sorun, sorun alanı veya konusu tespit edebilir. Hipotezler konusuna geçebiliriz. Burada aslında hipotezlerden bahsederken hipotezlerin bir bilimsel makale için öneminden bahsedeceğiz. Hipotezleri çok derinlemesine ele almayacağız. Bunun sebebi hipotezler aslında nicel araştırma yöntemleriyle ilgili sunumda detaylı olarak anlatılacak. Biz burada dediğim gibi sadece bilimsel bir makalenin aşamaları çerçevesinde hipotezlerden bahsedeceğiz. Bilimsel bir makale yazmanın mantıklı bir yolu şu olabilir. Öncelikle yöntemler kısmını yazın. Bu kısım büyük çoğunlukla sizin başlangıçtaki araştırma protokolünüze dayanır ve tüm detayları dahil etmek için çalışmanın deney aşaması sırasındaki yöntemleri de yazabilirsiniz. Çalışmaya dahil edilen tüm verileri içeren şekilleri ve tabloları yapılandırıp sonuçlar kısmını yazın. Çalışmanın türüne bağlı olarak verilerin sunumunda ve metnin yazımında kimi değişiklikler olması normaldir. Sonuçlar bölümünün genellikle iki malzemesi vardır. İlk olarak büyük görünüm temin edecek şekilde, fakat malzeme ve ya da materyal ve yöntemler kısmında önceden verilmiş deneysel ayrıntıları tekrarlamaksızın deneylerin bir çeşit genel tanımını vermelisiniz. İkinci olarak da verileri sunmanız gerekir.
Sonuçlar geçmiş zamanda sunulmalıdır. Yine kullanılan dile dikkat ediyoruz. Kuşkusuz bu o kadar kolay değildir. Verileri nasıl sunacaksınız? Metne laboratuvar defterinden basit bir şekilde veri geçirmekle olmaz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere.